Ne ürünmüş arkadaş, maşallah sipariş yetiştiremiyorum. Sabahtan beri belim ağrıdı kargo yapmaktan. Arkadaşlar hemen anlatıyorum. Belki bilmeyenler vardır. Şu üründen bir tane sipariş veren hemen eşi, dostu, akrabası giriyor siteye, anında kendisi de sipariş veriyor. Üçer üçer, beşer beşer, onar onar satıyorum. Ne işe yarıyor bu ürün? Bunu giderlerinize takıyorsunuz. Ne koku geliyor bu saatten sonra ne de böcek geliyor arkadaşlar. Harika bir ürün. Suyu gördüğü zaman otomatikman burası açılıyor. Su akışı bittiği zaman otomatikman burası kapanıyor. Şu an elimde 20 koli ürün var arkadaşlar.
Ne dedi, ne dedi?
Bundan daha 20 koli daha var.
Sen de bunu yedin. Evet abi.
Sıkıntı yok. Elimizde ürün var ama 20 koli sizi yanıltmasın. 3 gün 4 gün içerisinde bitiyor. Sabahtan akşama kadar gördüğünüz gibi burada kargo yapmaktan belim ağrıdı. Sizler de evinizde böcekten ve kokudan kurtulmak istiyorsanız basın siparişe gelsin, fiyatlar yorumda.